Acayip.
Açtın abi.
Abi ne hissediyor?
Vallahi abi çok <laughs> heyecanlıyım. Ne geleceğini bilmiyorum ama ağır bir şeyler olduğunu, büyük bir şeyler olduğunu biliyorum.
İyi bu.
Mehmet sen?
Abi vallahi heyecanla bekliyoruz ya.
Abi bak şuna bak ya.
<laughs> İyi gerdi ya.
Şunun güzelliğine bak ya.
Abi dur şeyin gerginliğini de göstereyim.
Olsun.
Kargının, kamışın.
Abi Süleyman Bey'in hat bak. Şuraya bak abi.
Bırakıyor, çekiyor ha. Çekiyor, çekiyor.
Abi beş kiloluk bir balon olursa da yıkılırım yalnız ha var ya.
<laughs> İnşallah balon değildir abi. Tek temennimiz o.
Abi sakin abi. Kamışı kıracaksın abi, yavaş.
Aha, vallahi var ya acayip kafa atıyor.
Hadi koçum. Dört gözle bekliyoruz hadi.
Acayip kafa atıyor.
Bunun üzerine bir keyif sigarası içilir.
Bak bak abi şuna bak. Şunun güzelliğine bak.
Evet abi. Mehmet, Mehmet, Mehmet arkadan arkadan ben şimdi balığı alacağım.
Balon değil abi.
Sen arkadan oraya gel.
Tamam abi, ben görüyorum şu anda burayı. Heyecanla bekliyoruz abi.
Mehmet işte bu, tamam mı? Olay bu. Bak yirmi tane şey yapsan ne olur? Torik alsan ne olur? Zevk bu.
<laughs> Abi hissettiğini söyle ya çekerken.
Abi ne hissedeyim şu an o kadar heyecanlı ki.
Tekneyi götürüyor, fark ediyor musun?
Bak abi bak bak bak.
Bak bak tekneyi
Yoruyoruz abi.
Abi bence sağlam bir herhalde kuzu gibi geliyor.
götürüyor.
Bak. Bak abi bak bak şunu çek abi.
Tekneyi götürüyor abi.
Şu misineyi çek.
Aynen öyle. Misineyi döndürüyorlar.
Biraz yorulsun abi.
La bebek ne biçim balık? <laughs> Engin'in merası buralar.
Abi ne geldiğini bilmiyoruz ki ya.
Sorun değil abi.
Abi iyi çekiyor ha, şuna bak.
Abi inşallah kuzu ya.
Of.
Abi çok pis çekti ya.
Abi. Abi acayip.
Abi çeksen çek.
Abi.
Yordun ama balık çok gidiyor.
Yorsun abi, elleme bu böyle. Hani ağzını kopartırız da böyle şey bir anda.
Abi bu nedir ya?
Ya abi inşallah.
Bu nasıl bir zevk ya? <laughs>
Abi çok asılıyor vallahi.
İnşallah balon değil abi. Abi sen de İnşallah değil abi.
Balon balon değil abi, balon değil. Balon değil. Biraz zor.
Kısıyorsun abi orayı.
Evet.
Tekneyi götürüyor abi la. Vallahi yan yan tekneyi götürüyor.
Kuzu abi bu. Çektiğin kadar git.
Abi iyi çek abi.
Abi biri de tut abi.
Abi. Tekneyi götürüyor.
Abi.
Abi yardım et.
Abi dur dur.
Vallahi gideceğiz.
Abi gel abi.
Abi neymiş o la?
Ne bu ya?
<laughs> Balina mı tuttunuz?
Abi.
Ne yaptınız? Okyanus.
Abi.
Usta bunu nasıl yoracağız abi?
Abi yavaş yavaş sal abi, yavaş. Biraz yavaşlat abi. Biraz yavaşlat. Biraz sık abi şey. Biraz sık, biraz yorulsun abi.
Abi bu nedir la? Allah aşkına.
Ya başkan bu ne?
<laughs> Vallahi bak. Şeyi kıracak, oltayı kıracak.
Sana ben şey tutayım, kargıyı tutayım, sen orayı ayarını yap, sen biraz dinlen.
Oltayı kıracak yemin ederim ya.
Çok da şey yapmak istemiyorum. Kopar diye korkuyorum.
Aynen aynen. Abi çok büyük bir şey, on kiloluk lan bu balık.
Vallahi var mı?
Of koptu abi.
Ananı avradını kanını sikeyim be. Ananı avradını sikeyim be.
Koptu be.